Pokestop'ları gezerek yirmi tane, maksimum yirmi tane olabiliyor zaten. yirmi tane GIF toplayalım. yirmi tane GIF topladıktan sonra arkadaş ekleme kısmına yapacağız. Arkadaş eklemek için de Play Store'dan Trainers Code adlı uygulamayı yüklüyoruz. Şuradaki. Ben yüklemiştim. Aç diyelim. Burada arkadaş ekleme kodları var. Bu arkadaş ekleme kodlarını bir kağıda yazabilirsiniz. Daha sonra arkadaş ekleme bölümünden ekleyebilirsiniz. yirmi tane daha önce arkadaş olmadığınız yirmi tane kişiyi ekleyebilirsiniz. yirmi tane kişiyi buradan ekleyebilirsiniz. Şurada üzerine basınca kopyalanıyor aslında. Ama tekrardan Pokemon Go'ya gittiğin zaman Pokemon Go kendini yeniliyor. O yüzden sürekli kendini yenilediği için çok zor oluyor bu şekilde arkadaş ekleme. O yüzden en iyisi bir kağıda yazacaksınız oradaki kodları. Daha sonra arkadaş ekleme bölümünden o kodları ekleyeceksiniz. Resmimize tıklıyoruz. Friends yazan yere tıklıyoruz. Add Friends. Buraya oraya kopyaladığımız şeyi yapıştırabiliriz. Tamam. Send. Gördüğünüz gibi ismi yazıyor burada. Buna send. Bunu arkadaş isteği yolluyoruz. Eğer şu an online ise bizi kabul edecektir. Tekrardan o bir tarafa girip buraya girmek çok zor olur. O yüzden bir kağıda yazıp bunları tek tek yazarak girebilirsiniz. Ya da başka bir alternatif yöntem olarak şunu yapabilirsiniz. Eğer telefonunuz uyumluysa Pokemon Go'da şurada bir bölünmüş ekran olarak açma var. Tıklıyoruz. Daha sonra Trainers'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bölünmüş ekran olarak açılıyor. Yukarıda Pokemon Go, aşağıda kodların yazıldığı bölüm. Aşağıdan herhangi birinin kodun üzerine tıklıyoruz. Kopyalandı diyor. Yukarı geliyoruz. Buraya basılı tutarak yapıştır. Tamam. Send. Send. Bu şekilde buradan aşağıdan kod seçerek yukarı kopyala yapıştır yaparak çok rahat bir şekilde arkadaş ekleyebilirsiniz. Arkadaş eklediğinizde arkadaşlığı kabul ederse zaten oradan da X P kazanıyorsunuz. Ee, peki bunları yaparken ne yapacağız? Bunları yaparken tabii ki yarım saatlik şanslı yumurtayı aktif hale getireceğiz.
Şimdi arkadaşlara hediye yollayacağız. Hediye yollamak X P kazandırır. Daha önce hiçbir şekilde şurada arkadaşların başında gördüğünüz gibi kalpler var. Bunlara hiç kalbi olmayan kişilere yollamak ekstradan X P kazandırır. O yüzden şuradan, e, Friendship Level'a tıklayarak daha önce hiç arkadaşlık kurmadığımız, kalp kazanmadığımız kişileri seçebiliriz. Ama yanlarında eğer şöyle sağa doğru bir ok varsa, gri şeklinde sağa doğru bir ok varsa biz bunlara hediye yollayamıyoruz. Bakın hediye yollama kısmı boş. Şu an hediye yollayamıyoruz. O yüzden onları seçmeyeceğiz. Ama mesela örneğin şu Nisa yazan Nisa otuz dört sıfır beş hiç kalbi yok. Üzerinde sağa doğru gri ok da yok. Buna tıklayıp buna hediye yollayabiliyoruz. yirmi tane hediye yollama hakkımızdan birini buna kullanacağız. Neden? Bunda hiç kalp yok. Hediye yolladığım zaman ekstradan kalp de kazanacağız. Oradan da X P kazanacağız. Ve kocaman bir X P havuzuna düşmüş olacağız. Hemen deneyelim. Şu andaki X P değerimiz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bakalım bu işlem sonucunda kaç X P kazanacağız? Hemen item şanslı yumurtayı aktif edelim. Şanslı yumurtamızı aktif ettik. Yarım saat boyunca şanslı yumurta aktif. Şu anda arkadaş listemize gelelim. Ve yollayabileceğimiz herkese gift yollayalım. Bunu yollayalım. Sticker eklemekle uğraşmayalım. Zamanımızdan çalmasın. Gönderdik. Diğerine geçelim. Buna hediye açma var. Hediye açmakla zaman kaybetmeyelim. Çünkü hediye açınca X P kazanmıyoruz galiba. Bakın şu an kalp kazandık. Bu kalpten dolayı, e, kalpten dolayı ama, e, X P kazanacağız. Şu an yollayabileceklerimiz önce hediyelerimizi yollayalım. Süremiz dolmadan. yirmi tane hediye yollama hakkımız var günlük. otuz tane de hediye açma hakkımız var. Buna da kalp geldi. Buna da ekstra X P gelecek. Hediye de yollayalım. Ben kaydı durdurayım. Evet, sonuncu hediyemizi de yollayalım Gökgül'e. Ee, yollayalım. Gönderelim. yirmi kişiye hediye yolladık. Bazılarının hediyelerini açtık, bazılarını açmadık. Bakalım toplamda şu anda kaç X P kazanmış olacağız bunlar yaptıktan sonra. Biraz zaman geçiyor bazen üstünden. Toplamına bakalım. Bu kadar X P kastık. Bakalım ne oldu. yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş yedi oldu. Yani dört bin X P geldi. Olmaması lazım. Böyle olmaması lazım. Bakalım. Biraz daha bekleyelim.
altı bin X P geldi. altı bin X P daha geldi. Şu anda yeni yeni algılıyor sistem herhalde attıklarımızı. altı bin daha geldi. Bakın yukarıda kalp çıkıyor. altı bin veriyor. Kalp çıkıyor, altı bin veriyor. Bunlar şanslı yumurtadan dolayı altı bin veriyor. Yoksa üç bin verirdi büyük ihtimalle. Nisa'dan altı bin geldi. Bir de hediyeleri açalım. Hediye yolladık. Süre şanslı yumurta dolmadan e, alabileceğimiz bir on tane kadar hediye vardı. Onları da alalım. O sırada X P'lerimiz gelmeye devam eder. Hasan hediyesini açalım. Böylelikle arkadaş seviyeniz artmadığı için şuradaki kalp seviyesi çıkıyor. Kalp seviyesi çıktığı zaman X P veriyor biliyorsunuz. Buna hediye yollayacak hediyemiz kalmış mı? Yollayalım. Yok, hediyemiz varmış daha. Yedimin sonuncusuydu. Öyle görüntü bende. Biraz daha kasalım o zaman. Şunun hediyesini açalım. O sırada o birlerin X P'leri gelir. Hediye yollayalım. Babamın mekanı. Ben biraz daha devam edeyim. Hediyeler açarken çanta doluyor bazen. Pokebolları silerek hediye açmaya devam etmemiz lazım. Çünkü X P kasıyoruz şu anda. Hediyeler illaki gelir. otuz tane hediye açma sınırı var. Ona yaklaşmış olmam lazım. Evet, bu da son hediyemiz herhalde. otuzu geçmiş olmam lazım ama bilmiyorum. otuz diyorlar da sınır için. Arkadaşlık seviyemiz arttı. Bakalım şimdi X P'lerimiz ne oldu? Başka hediye kaldı mı? İki tane burada hediye var. Burada iki de hediyeler var. Hediyelerimiz varmış aslında. Gökgül'den hediye gelmiş. Açalım Gökgül'den hediyeyi. Çünkü arkadaş seviyemi arttırabilir. İki, iki tane çıkartabilir. Çıkmadı daha. Olsun. Şimdi bakalım X P'lerimize.
yüz beş olmuşuz X P bakımından. Biraz bekleyelim, acaba kendi kendine atmalar olacak mı yine yukarıdan. Onu beklerken evet sekiz yüz X P geldi bir yerden. dört tane daha hediye geldi. Onu şunu söyleyelim. E, etraftan topladığınız uyduruk Pokemon'lar var. Hep aynı Pokemon'lar çıkıyor. Bunları transfer ediyorsunuz. Bu transfer etme aşamasını şanslı yumurta açıkken yapmanızı öneririm. Şu an ben onları yapacağım. Pokemon'lardım. Şurada kombata göre beş yüzün altındakileri ben genelde transfer ediyorum. Hatta baya bir uyduruk Pokemon var. Şuradan yedi yüz ellilerden başlayalım. Bunların hepsini seçelim. Bunların hepsini transfer edelim. Normal zamanda transfer ederseniz X P az olur ama şanslı yumurtanın zamanında bunları toplayıp yollarsanız o zaman X P'niz çok fazla artar. Evet, kırk yedi tane, kırk altı tane transfer edelim. Şekerler gelsin. Ayrıca X P de gelecek bunlar yaptığım için. Yani bu şanslı yumurtayı sömürebildiğim kadar şanslı yumurtayı sömüreceğim. Şu an kaç oldu? yüz beşte miydi? yüz beşti zaten. X P olay biraz yavaş geliyor sanki. Hala on iki dakikam var. on iki dakikada hala açılmayan yumurta şeylerimi açarak, paketlerimi açarak geçireyim. Atakan Beşir'den bize bakalım ne gelecek Atakan'dan. Renkli top geldi. Bu stickerları istemiyorum. Duster da vermedi. Arkadaş seviyemiz de oluyor ama. Bakalım bu arkadaştan Stardust gelecek mi? Postane mi burası? Evet, günlük limitimizi doldurmuşuz, açamıyoruz. Gördüğünüz gibi hediye açma limitimizi doldurduk. X P'den de yani aşırı daha fazla bekliyordum açıkçası X P olayını. Ama şu anda yüz beş gözüküyor.